İnce ince küçük küçük parça olana kadar tamamen iyice kırıyoruz.
kırk dört dereceye kadar haşlıyoruz.
Açabilirsin. Şu an bakın yumuşak. Sepete basacağız ve sepetin şeklini alacak bu şekilde.
Sütümüz çiftliklerden, Sındırgı yöresinin çiftliklerinden önce süt birliğine geliyor. Oradan da bütün pH değerlerine bakılıp bizlere ulaşıyor. Biz de burada sütümüzü elli sekiz santigrat dereceye kadar kaynatıyoruz. otuz dört santigrat dereceye kadar da soğutuyoruz. Sonra mayalamaya geçiyoruz. Mayaladıktan sonra telememizi kırıyoruz. Telemeyi kırdıktan sonra bir beş on dakika daha haşlıyoruz. Aslında e, sütümüzün telemesinden de yağı alınmamış lor yapıyoruz. Şu anlık iki tane çeşit yapıyoruz. Köy peyniri ve sepet peyniri yapıyoruz. Sepet peynirinin dört beş tane çeşitlerini de yapıyoruz. Acılı yapıyoruz, kekikli yapıyoruz, çörek otlu yapıyoruz. İsteğe göre e, cevizli yapıyoruz. Yani bazı müşterilerimizin özel istekleri oluyor. Kendisi e, acılıyı çok seven oluyor. Isotlu da denedik daha önce. Ee, İstanbul'a, İzmir'e, birçok yerlere ulaşıyor peynirimiz. Buradan duyanlar e, vakumlandığı için hiçbir sıkıntı olmuyor. Nereye giderse gitsin herhangi bir bozulma vesaire hiçbir şey olmuyor yani. Burası Emekçi Kadınlar Kooperatifi. Ürünlerimizi buradan satın alabilirsiniz. Ee, çoğu marketimize de vermeye başladık. Yeni yeni duyulmaya başladı burası. Temiz peynir istiyorsanız, özellikle temiz, nereden geldiği belli olan peynir istiyorsanız buradan alabilirsiniz. Şu an sepet peynirimizin ilk aşamasını yaptık. Ee, bunu birkaç defa daha tekrarlayacağız. İçerisinde hiç su kalmayana kadar bunu ters düz edeceğiz. Sonra zaten peynirimiz sertleşmiş olacak. Yaptığımız sepet peynirlerini burada salamuramıza atıyoruz. Salamura suyumuzu haftalık değiştiriyoruz. Bir hafta e, tuzlu suyun içerisinde bekliyor peynirlerimiz. Ondan sonra kurutup vakum, vakumluyoruz.
üç ay dinlenme süresi var. Bunları yeni yaptık da hafif suları saldı onların. En alttan başlıyoruz, üste doğru. Bunlar en olgunları. Müşterimiz, müşterilerin siparişlerine göre bütün yapıyoruz. Genelde e, küçük vakumlar gidiyor. İnsanlar bittikçe almak istiyor çünkü. E, bu şekilde.
Sorunuz var mı?
Tabii ki.
Ben biraz alabilir miyim?
Tabii. Ben de vereyim size de.
Denedim. Olur, birer tane alayım. Peynirlerimi aldım, güvenle tüketiyorum. Kadınlar ürettiği için tüketiyorum. Güvenle kaynatılmış sütten yapıldığı için güveniyorum. Gözümle görüp hijyenine, lezzetine, yani tostta kullanıyorum, kızartarak kullanıyorum. Lorunu börek yapıyorum, bazen zeytinyağlı tüketiyorum. Yani herkese tavsiye ederim. Güvenle alınabilir.
Lezzetli, e, akışkan. O yüzden çok memnun kaldım. Aynen, çok temiz bir ortamda. Bildiğimiz için güvenilir.
Biz şu an Emekçi Kadınlar Kooperatifimizin Mandıra bölümündeyiz. E, mandıramızda peynirlerimizi üretiyoruz. Üç çeşit, dört çeşit peynirimiz var. E, yeni geliştirdiğimiz kırmızı biberli peynirimizle birlikte dört çeşit peynirimiz var. Butik mandıramızı Sındırgı Belediyesi, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Orman Bakanlığı, Güney Marmara Kalkınma Ajansı destekleriyle kurduk. Kurulmamızdaki amaç çiftçilerimize destek vermek, süt üreticilerimize destek vermek, kadınlarımıza istihdam oluşturmak, kadınlarımızın ailelerine, çocuklarına daha iyi bir imkan sağlamaktır. Sütlerimiz yetiştiricilerimizden, çiftçilerimizden alınan sütlerimizle üretiliyor. Peynirlerimize Sındırgı Emekçi Kadınlar Kooperatifi'nden ulaşabilirsiniz. Hem kadınlarımıza hem çiftçilerimize destek olmuş hem de kooperatifimizi kalkındırmış olursunuz.